Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle müthiş bir sos tarifi paylaşmak istiyorum. Bu tarifi dilerseniz makarnalarınızda, tost yaparken, kahvaltılarınızda veya pizza tabanında da kullanabilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izler ve yorumlarınızı da benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi geçelim tarife. İlk olarak yıkayıp kabuğunu soyduğumuz 3 kilogram domatesi blenderdan geçirelim. Domates kabuğunun nasıl kolayca soyulduğunu göstermek için bir video hazırlamıştım. Yukarıdaki bağlantıyı tıklayarak o videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Tüm domatesleri blenderdan geçirdikten sonra derince bir tencereye alalım ve domateslerimizi yüksek ateşte ara ara karıştırarak kaynamaya bırakalım. Domatesler kaynamaya başlayıp dibe çöktüğünde üste biriken fazla suyunu olabildiğince alalım. Bu sosumuzun kıvamı için çok önemli. Hem böylece sosumuz daha kısa süre içerisinde pişecektir. Domatesleri yaklaşık 30 dakika kaynatalım. Yıkayıp doğradığımız 4 adet kırmızı biberi, 500 gram yeşil biberi ve temizlenmiş 8 diş sarımsağı da blenderdan geçirelim. Sosunuzun acı olmasını isterseniz bu aşamada acı biber de kullanabilirsiniz. Pişen domateslerimize blenderdan geçirdiğimiz biberleri ekleyerek karıştıralım. Daha sonra 1 çay bardağı zeytinyağı, yarım çay bardağından biraz fazla elma sirkesi, 1 yemek kaşığı tuz ve 1,5 yemek kaşığı şekeri ilave ederek karıştıralım. Sosumuzu ara ara karıştırarak 30 dakika daha pişmeye bırakalım. Sürenin sonunda artık sos dipten tutmaya yakın, su kalmayacak noktaya ulaştığında ocağı kapatalım. İçerisine ince ince doğranmış yarım demet dereotunu ekleyip birkaç kez karıştıralım. Dereotu yerine dilerseniz maydanoz da kullanabilirsiniz ya da her ikisinden de azar azar ekleyerek hazırlayabilirsiniz. Sos henüz sıcakken bekletmeden dikkatli bir şekilde kavanozlara dolduralım. Kavanozların kapağını hava almayacak şekilde sıkıca kapatıp ters çevirerek soğumaya bırakalım. Kavanozları açtığınızda hızlıca tüketebilmeniz için küçük kavanozları tercih etmenizi tavsiye ederim. Ardından güneş görmeyen serin bir yerde veya buzdolabına kaldırarak muhafaza edelim. Çok lezzetli ve gerçekten denemenizi tavsiye ettiğim bir sos. Mutlaka fotoğraflarınızı bekliyor olacağım. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni gelen tarifleri kaçırmamak için zili tıklamayı unutmayın. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.